Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, kışın dikmiş olduğum taflan tohumlarımız bunlar arkadaşlar. Bunlar da taflandan çelik yapmıştım. Bu da çeliklerimiz. Gördüğünüz gibi yaklaşık dört beş ay geçti. Tohumlarımız bunlar arkadaşlar, bak. Yeşil ve altuni olarak iki renkte çıkıyor. Ama çelikten yaptıklarımızın hepsi normal hangi renkten yaptıysam o şekilde altuni taflan olarak, yani yaprakları sarı bir şekilde çıkıyor. Yalnız tohumlarımızın hepsi tutmadı. Ya gördüğünüz gibi diğer viyollerimiz boş. iki, dört, altı tanesi çıktı. Evet arkadaşlar, burada tohumlarından geçen yıl diktiğim taflanlarım var burada iki tane. Yani büyümesi o kadar çabuk yetişmiyor. Çabuk büyümüyor. Yavaş yavaş büyüdüğü için. Bu da bitlenmiş galiba. Buna bir ilaç sıkmak lazım. Bunlar da geçen yıl dikmiştim. Taflan tohumlarımız. Bunlar bu şekilde. Bu sene diktiğim taflan tohumlarımız da bunlar arkadaşlar. Çeliklerimiz de bunlar. Yani ikisinin arasındaki fark tabii ki çelikler, yani çelikten yapmak daha mantıklı, daha çabuk büyüyor. Buradaki gördüğünüz taflanlar da arkadaşlar hemen hemen iki yaşında, yani iki senelik. Bunlardan yaptım. Bu taflanlardan yapıp burada büyütmüştüm bunları. Daha sonra da buraya aldık. Boş kalan yerlere bahçemizden yapıp dolduruyoruz. Aynı bu şekilde. Yani taflandan üretim çoğaltma yapacaksanız çelikten yapmak daha mantıklı ve avantajlı arkadaşlar. Tohumlarımız bunlar. Çelikten yapmış, yapmış olduğumuz taflanlarımız da bunlar arkadaşlar. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.